Sevgili dostlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir konuğum var şu anda. Çok güzel bir insan. Bahar Feyzan stüdyomuzda efendim. <laughs> Son derece profesyonel stüdyomuzda. Biliyorsunuz kanalımda çok fazla konuk ağırlama şansım olmadı bugüne kadar. Biraz heyecanlıyım, mazur görün. Her zaman için Bahar Feyzan'la karşılaşamıyoruz. Kitabıyla birlikte geldi. Adım Nisan kitabı şu an elimde. Biraz kitaptan konuşacağız ve sonra çok bomba bir konumuz var. Erkeklerde kendisinin en sevmediği 9 özellik. 9 özellik değil mi? Daha fazlası da var.
9. Sen maddeledin ama değil mi? Ben maddelemedim bunları 9 diye.
<laughs> Ben maddeledim. Hiç kesmedim ama.
Ha.
Geçtiğimiz günlerde Bahar'la telefonda konuşuyorduk. Kendisinden bir ricam oldu. Dedim ki acaba erkeklerde hani nefret ettiğin özellikleri sıralayabilir misin? Yazdı bana. Ben de burada hepsini listeledim. Tek tek konuşacağız. <laughs> Sen benim yazımı okuyamazsın çünkü berbat doktor yazısı.
Yok ya, okunuyor. O kadar da kötü değil.
<laughs> Sevgili dostlar, kitapla başlayalım istiyorum. Bahar, kitabın çıktı Doğan Kitap'tan. Aynı yayın evindeyiz.
Evet, aynen öyle. Şey 2018 Mayıs sonunda falan çıktı.
Ben okudum kitabı.
Aa, teşekkür ederim. Evet, söylemiştin güzel yorumlarını.
Arkadaşlar, aksiyon, heyecan, karakterler, karakterlerin değerlendirilmesi. İki karakter var hele, Doğu ile Batı. Yani o kadar enteresan bir hikaye ki şöyle göstereyim tekrar. Adım Nisan, bütün kitapçılarda bulabilirsiniz kitabı. Şöyle başlayalım mı?
Ha bir de öyle bir geyik var değil mi? Instagram'a yazıyorlar kitabını nereden bulabiliriz diye.
<laughs> Ya genelde kitapçılarda...
Ya geçen gün o kendi aralarında kavga etmişler yorumcular. Biri işte nereden bulabilirim yazmış.
Ha, ben de görüyorum onu.
Öbürü de şey yazmış. Bu ne biçim soru ya? Pet Shop'tan bulursun. Böyle şey mi olur?
<laughs>
Gibi böyle kendi aralarında da sorup cevap verme şeyi oluyor, durumu oluyor. D&R'dan bulursunuz. Bir de artık bu devirde kitabı nereden bulurum diye bir soru da olamaz. Çünkü ha aynen internette bir sayfada bulamazsan öbüründe var.
İnternetten de satılıyor.
Bilmem ne de yani o kadar çok alan var ki hani bu
Sana bir şey soracağım. İnternet satışları sence artıyor mu?
ya artacaktır. Yani şu an bu soruya çok doğru cevap veremem çünkü hani elimde veri yok ama artacaktır muhakkak. Çünkü şey D&R'lar kitap dışında her şey <laughs> satmaya başladığı için haklı olarak.
Evet.
O yüzden mutlaka artacaktır.
Evet, evet.
Çünkü internette sadece kitap değil, giysi satışı da artıyor.
Yemek çok artıyormuş.
Yemek de çünkü bir yere giriyorsun, bir şimdi isim verilmiyor herhalde değil mi?
Ben öyle okudum.
Böyle bir televizyon ciddiyetiyle.
Vermeyelim. <laughs> Evet, lütfen.
Yani sadece yemek değil kahveden tut suya kadar geliyor yani artık.
Doğru, doğru.
Çok büyük şeyler internet veri şey sağlayıcıları yani servis sağlayıcıları, servis derken işte her şey sağlayıcıları da girdi pazara. Artacaktır yani artmaması mümkün değil.
İnternetten veya bütün kitapçılardan Adım Nisan kitabını bulabilirsiniz. Gerçekten çok böyle sürükleyici bir hikaye. Ben naçizane hani kitabı yazma hikayeni sormadan önce şöyle bir şey hissettim okurken. Dizi izler gibiydim yani.
Hmm.
Yani sahneleri görsel yazıyorsun.
Ya o şöyle, bizim çağımızda artık bence edebiyat da kendi çağında, ya eğer buna edebiyat diyeceksek, çünkü tam olarak neye edebiyat diyoruz, dönem olarak bir sürü değişken şey var elimizde, kitaplar ve faktörler var.
O sahneleri izledim ben. Doğru. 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 Doğru.
Ben öyle bir ağırlığı yüklemek istemiyorum kimsenin, kendim dahi üzerime.
Hı hı.
Ama buna edebiyat diyeceksek şöyle, bence her şey klasik olmamalı. Yaşadığımız döneme uyan bir şekilde ya o kadar ya insanların geçinme derdi var, çalışma, iş, güç, işte hayat, ilişki, eş, çocuk bilmem ne.
Doğru, doğru. Doğru.
O kadar böyle bir çırpıda okusunlar.
Tabii.
Kolay başlasınlar veya kolay gitsin her şey okurken kafalarında canlansın. Alabilecekleri ne varsa alsınlar.
Doğru.
İstediğim için, çünkü ben de zor kitapları biliyorum. Hani orada okuyucuya da kıyamıyorum. Sadece tasvir yapmak adına, yani bir yazar egosuyla bak ben bunu yapabiliyorum şeyiyle kasvetiyle boğmak istemiyorum kimseyi.
Ama o nokta çok önemli, bu söylediğin nokta. Önemli bir nokta.
Ya tatlı bir şeyler okusunlar istiyorum. Çünkü ben onu seviyorum ve sevdiğim şeyi yapıyorum. Ha, diğer başka bir şey isteyen varsa ilk kitabım daha öyle. <laughs> Ya ilk kitabım İkinci Dünya Savaşı döneminde geçen bir kitaptı.
Ondan da bahsedelim. Dönem hikayesi.
Dönem hikayesi aslında Struma gemisinin bizim boğazımıza gelen ve yaklaşık 800 Yahudi'ye mezar olan geminin hikayesi.
Aa, Struma. Evet.
Ama o dönemin Türkiye şartlarını da anlatıyor.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı şartlarını da anlatıyor.
Arka planda hepsi var.
Hepsi var. Aslında onda da çok tasvir yok. Şimdi düşününce ben çok tasvir boğan bir tip değilsin.
Ama sen sürükleyici yazıyorsun Bahar. Yani senin hikayen böyle akıyor.
Ya ben genelde bir şey anlatırken de sürüklesin istiyorum.
Evet.
Ya benim biraz şey karakterim, dünyam da öyle, hani kendi hikayesi de sürüklesin insanın istiyorum.
Evet, evet. Doğru, doğru.
Basit bir şey de çok sürükleyici hale gelebilir gibi fikirlerim de var.
Doğru. Kesinlikle öyle.
O yüzden okurken insanlar rahat rahat ele alsın istiyorum ama bu kitabın içinde güzel şeyler şu, biraz sanat tarihine ilişkin bir şeyler de var mesela içine serptiğim.
Evet, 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 evet. Biraz değinelim bunlara.
Hani sadece kitabı okudum, bir hikaye aldım değil de dönemin sanat tarihi ve mitolojisine ilişkinde böyle tatlı ufak ufak araya serpiştirmeler de var.
Var, var.
Onlar da insanın zihninde, çünkü bizim içimize, genetiğimize kodlanmış şeyler.
Tabii. Doğru.
Neden öyle yaptığımıza ilişkin aslında temel veriler. O yüzden onları da serpiştirdim araya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben seninle sohbet etmeyi seviyorum ama.
Ay çok teşekkür ederim.
Gerçekten. <laughs> Çünkü bakın bir şey söyleyeceğim.
Çok tatlısın.
Şimdi sohbet nasılsa kitap da öyle. Yani akıyor. Bir de Bahar'da en çok sevdiğim özellik şöyle bir şeyler öğrenebiliyorsunuz sürekli. Yani sohbet ettiğiniz zaman ne diyorlar?
Ay çok sağ ol.
Sapyoseksüel mi diyorlar? Yani sürekli bilgi.
Ha, yok, o şey erkekte zekayı seviyorum demek.
<laughs>
Sapyoseksüel.
Öyle mi?
Onun karikatürü vardı ya hatta.
Tamam, okey. <laughs> Yani şimdi böyle bilgi alınca bir insandan hani o insana daha bir sıcak oluyorsunuz yani. Tabii ne aradığınıza bağlı, o da ayrı konu.
Bir şey söyleyeceğim. Hani tabii kanalın bütün alt metni kadın erkek ilişkileri olduğu için. Kitapta iki farklı karakterde iki farklı erkek var.
Evet.
Ve yani benim en takıntılı olduğum konu. Daha 2 gün önce arkadaşlardan çok güzel mesajlar aldım. Dostoyevski üzerine bir video yayınladım. Karamazov üzerine.
Aa, şahane bir roman.
Karamazov kardeşler. Baba oğul ilişkisinin, baba katilliğinin hani romanı dünyada ve burada da bir acayip baba oğul ilişkisi var.
Baba oğul kardeşler. Aynen. Ya bu çok metanetli ilişki. Yani babayı öldürmeden oğul oğul olamıyor. Bu öldürmeyi şeyden <laughs> bahsetmiyorum.
Metafor.
Aynen. E, içinde öldürmeden, hani duygusal olarak öldürmeden bu veya vedalaşmadan tam anlamıyla hani öldürmek illa şey diye değil ama İkisi de problemli ya.
Evet. Evet. Evet, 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 evet.
Anne kız, anne oğul, baba kız, baba oğul. Yani bunlar hep bizim şey aileden aldığımız kodlar, anılar, geçmiş, temeli ve erkekte özellikle ama gördüğüm kadar, gerçi kadında da o var ama erkekte özellikle şu var: Babayla olan şeyini çözmeden, temel meselesini çözmezse ya gerçekten hayatın sorumluluğunu alıp evet ben erkeğim, bunu şey anlamda söylemiyorum, hani cinsiyetçi anlamda söylemiyorum.
Bütün ilişkilerin temeli değil mi? Evet. Alamıyor. Tabii, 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 tabii.
Hani ben artık adamım bu hayattaki, evet evet şeyim bu, adamım yani ben diyemiyor gördüğüm kadarıyla.
Kendini kabul ettirmek. Diyemiyor, diyemiyor. Evet, doğru.
Kadın da sanırım anneden bazı şeyleri almazsa onaylanma, gerçi hiçbirimizin şeyi çok patern olarak, jenerasyon olarak çok fazla onaylanmış bir jenerasyon olduğumuzu sanmıyorum.
Değil.
Ama yine de anneden dişiliği, kadınlığı almazsa kadınların da bazı sıkıntıları dişilikle ilgili, kadınlıkla ilgili olabiliyor.
Çok doğru. Oluyor. Sana çok enteresan bir şey söyleyebilir miyim?
O yüzden o bağları çözmek lazım bir şekliyle.
Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi sohbet tamamen spontane gelişiyor. <laughs> Müthiş, plansız, programsız ama şöyle söyleyeceğim. Hiç annesiyle iyi ilişkisi olan kız arkadaşım olmadı ya. Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim.
Hadi ya,
Demek istediğim kavga dövüş değil. Ama hep böyle bir yani problem.
problemli.
İtalya'da değil, Türkiye'den bahsediyorum. İtalya'daki ilişkilerime girmek istemiyorum <laughs> şu anda. Ama yani anne kız ilişkisinde hep bir bizim ülkemizde mi böyle, bana mı böyle denk geldi bilmiyorum ama hep böyle bir sıkıntıyı hissedersin. Bazen çok yoğun oluyordu ve bir tüyo vereyim. Erkekler genelde anne kız ilişkisi kötüyse biraz oradan yani tabiri caizse yaylanırlar.
Öyle mi?
Kaçarlar, evet.
Neden?
Ürkeriz Bahar.
Hı.
Ürkeriz. Yani şöyle, hangisiyle uğraşacağım?
Niye ürkersiniz?
Hem aralarında bir çatışma var, dünya savaşı var. Kızla mı uğraşacağım?
Ha, sen o zaman bayağı ciddi bir çatışmadan bahsediyorsun. Şey gibi değil.
Tabii.
Ya bugün annemle dalaştık veya işte tartıştık gibi değil.
Tabii.
Daha büyük bir şeyden bahsediyorsun.
Bakın çok güzel bir konuya gireceğim. Çok kısa. Sonra ana konumuza gireceğiz. Yani mesela kızla ilişkin çok iyidir. Çok erkek yaşar bunu. Anne kızı yavaştan böyle ittirmeye başlar. Ne olacaksınız siz? Hadi hadi.
Ha,
Ahengi bozar. Annenin baskısıyla kız gelir. Bana rüzgar yapar. Ben de kaçarım. Yani erkek mantığını anlatıyorum.
ha, o anlamda söylüyorsun.
Mesela kızla erkek arası çok iyidir. Müthiş bir ilişki vardır ve evlilik için de adımlar atılır yani. Ama anne onu hızlandırmak için Bir baskı yapar, bir basınç yapar ve çocuk ürküp kaçar. Çünkü kızın davranışlarına bu yansır.
Hmm.
Stres, ben bunu çok gözlemledim. Çevremde arkadaşlarım var. Bu şekilde çok sevdikleri kızlardan ayrıldılar. Çünkü şöyle annesiyle uğraşamam diyor.
Aslında orada şey var, güdülenme var biliyorsun. Annesinin yaptığı şey değil. Hani bu amaç size şey olsun diye değil, şahsi olsun, kötülük olsun diye değil. Orada bir doğasal güdülenme var aslında.
Tabii yani.
Hadi kızım, yo yo değil, kesinlikle değil.
Belki kötü niyetli değil tabii.
Hadi kızım sen de yuvanı kur, sen de şey yap, çoğal ve sen de bu şeye doğaya katkını sun gibi bir güdülenme var aslında da biz hani bunu çok şehirleştiğimiz için bunu çok ciddi şey anlamlar yükledik.
Evet, evet.
İşte ay bu erkekte bağlanma korkusu var, yapmayalım.
Evet, doğru.
Ay işte bu teyze de amma çok bizi push etti, işte ilişkimize zarar verdi.
Doğru. Doğru. Doğru.
Aslında orada çok doğal bir güdülenme var. Kadın da yani doğanın ona verdiği güdülenmeyi kızına aktarmaya çalışıyor. Ama tabii şöyle çok çok güdüsel bir şey yapıyor ama tabii burada şey var.
İçgüdüsel bir şey yapıyor yani.
Bunu kimisi çok artık şey olarak rahatsız edici boyutta belki ısrar kıyamet yapıyor. Çünkü her annede bu vardır muhakkak.
Hı hı. Hı hı.
Kimisi de bunu belki daha hafif yapıyordur. Yani bunun dozajı insanda biraz baskı yaratabilir ve kaçma ya da yakalanma isteği her neyse onu yaratabilir.
Doğru. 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 Dozajı artınca işte erkek ürküyor arkadaşlar.
Sanırım o, yoksa temel olarak her annenin zengin, fakir, yaşlı, genç, ne bileyim eğitimli, eğitimsiz aşağı yukarı her annenin içgüdüsel olarak isteği oluyor yani hani çocuklarının bir şekilde neslinin devam etmesi, üremeleri ve işte şey mutlu olmaları gibi şeyler.
Tabii. Devam etmesi, evet. Kadınların anne demişken kesinlikle, kesinlikle canım.
Bak böyle açıklayınca kafana yatıyor.
İkna oldum şu an. Baskıcı anneli kız arkadaş arıyorum. <laughs> İkna oldum yani. O derece ikna etti beni.
Benim hayatta bir tezim var. Bir şeyi nasıl sattığına bağlı. Öyle iyi satarsan yani satamayacağın insan yok gibi bir tezim var, bilmiyorum hayattaki şeyini.
Ya, çok fena satıyorsun ama. <laughs> Bana o kızları sattın şu an tam da. <laughs>